Yedi farklı üniversitenin çeşitli anabilim dallarından akademisyenlerin ve lisansüstü çalışmalar sürdüren uzmanların katılımında bir platform Adramytteion Araştırmaları. Kamusal anlamda koruma ve farkındalık yaratma hedefindeki uzmanların da katılımında bilimsel çalışmaların yanı sıra yaşayan doku ilkesinde proje geliştiren bir oluşum bu platform. Süreç içerisinde bu vizyonu yerelde temsil eden nitelikte kurduğumuz Ören Adramytteion Derneği de bu platform ile halk arasında bir bağ durumunda. Bizi Adramytteion'a bağlayan, bir asırı aşan arkeolojik çalışmalara sahne olan yakın antik yerleşimler arasında egemen olduğu körfez çevre sahası ile birlikte ihmal edilmişliği oldu. Gerekli izinlerle sürdürdüğümüz bilimsel çalışmalardan ayrıca bu platforma yönlendirilen kamusal ilgideki proje ve görevler her sene bizi heyecanlandıran tespitlerle bizi karşı karşıya bıraktı ve bırakmaya devam ediyor.